Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine dikdörtgen tabanlı gizli burslu kağıt ipte bir çanta çalışacağım. Bunun için 3,5 mm bir tığ gerekiyor. Ben siyah bir kağıt ip kullandım. Yine siz farklı formlarda ip kullanabilirsiniz. Bursum 25 santimlik bir burs. Bunun tabanı oluşturmak için daha önce dikdörtgen taban yapımını o videoda anlattım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda bir dikdörtgen taban yapmak için gizli bursa uygun nasıl ölçü alacağız onu anlatacağım. Bu 25 santimlik bir burs. Bunun 25 santim 15 santimetre bu eni. Buna göre tam uygun bir taban çıkacağım. Siz eğer daha büyük bir çanta yapıp ağzı bu şekilde olsun istiyorsanız daha büyük bir taban çalışıp yukarıda en üst son iki sırada yukarıda pile koyarak ya da sık iğneleri keserek burs çevresine uygun bir çanta ağzı yaparsanız yine çantaya direkt monte edebilirsiniz. Ben 15'e 25'lik bir taban çalıştım. Bunun için uzun kenardan kısa kenarı çıkarıyorum. Arada 10 cm fark var. 10 santimetrelik bir zincir çekiyorum. Daha sonra bunun çevresine dikdörtgen taban olarak çalışıyorum. Burada ben 16 zincirle başladım. 16 zincirle başlayıp tığımdan ikinci zincire sık iğne yaparak çevreyi döndüm. Bunu diğer videomda ayrıntılı bir şekilde anlattım zaten. 13 sıra çalıştığımda 15'e 25'lik bir dikdörtgen taban oluşturmuş oldum. Şimdi bunun üst sırasına nasıl çıkacağız? Son iki sık iğneyi kaydırma tekniğiyle ortaya getirmiştim zaten. Şöyle bir üst sıraya şurada kenar hat çizgisi oluşturmak istiyorsanız bu sık iğnelerin tepe noktalarının arka loblarına, yani bize göre arka lobunu ve yine arkada şu sık iğnelerin altında kalan bir çizgi var. Şu ikinci bir ip şurada. Bunu tığımızın üstüne alacağız arka lobla birlikte. Şu şekilde ipimizi çekiyoruz. Tığımızın üstünde iki tane ip var. Bir daha ip dolayıp içinden geçiriyoruz. Sık iğne yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şöyle hiç arttırma eksiltme yapmayacağım. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi burada kısa kenarlarda hata yapmamak için şurada arttırdığımız Şu köşelerde arttırdığımız üçlünün üstüne yine her birinin üstüne bir sık iğne olacak şekilde döndüm. 1, 2, 3. Bu üçlüden şu üçlüye bunları saymadan arada 23 tane sık iğne oldu. Burayı da aynı şekilde bu arttırdığım yani köşe noktasında üçlü battığım sık iğnelerin tepelerindeki sık iğneleri saymadan aradaki sık iğne sayım 23 olacak. Ben şu an 23.'yü yapıyorum. Şu kaydırdıklarımı da şu şekilde ortaya batıp arkadan bir tel daha alıp yaptım. Şöyle burada dümdüz bir çizgi oluşmuş oldu böylece. Ekstra aşağı yukarı kayan bir çizgi olmadı. Tabanım altta bu şekilde dümdüz birleşmiş oldu. Şimdi sıra başında ben tekrar sırayı birleştirmeyeceğim. Direkt bir üst sıraya çıkacağım. Şu şekilde şöyle bir üst sıradan sık iğne yaparak devam edeceğim. Eğer siz bir model kurmak istiyorsanız modeli ilk sıraya sık iğne battıktan sonra rahatlıkla kurabilirsiniz. Önemli olan modeliniz belli sayıda tekrarlıyorsa o sayının katları şeklinde sık iğne sayınız, toplam sık iğne sayınızın o sayının katları şeklinde olması gerektiği. Onu gözden kaçırmamanız lazım. Eğer bir iki tane eksiğiniz fazlanız varsa onu aralarda dağıtarak eksiltip arttırabilirsiniz. O tamamen size kalmış ama sayı çok fazla olduğu zaman potluk yapar. Hani 2, 3, 4 taneyi bu kaldırır. Mesela bir tane burada, bir tane burada, bir tane şurada, bir tane de bu tarafta mesela arttırma ya da eksiltme yaparak çantanın çok formunu bozmadan modeli oturtabilirsiniz. Ben sık iğne olarak devam edeceğim. Çantam istediğim kadar yükseldiğinde sık iğnelerimi sonlandıracağım. Gizli bursu monte edeceğim. O noktaya gelene kadar ben çalışmaya devam edeyim. Sizlerle o noktada görüşürüz. Evet, çantamda istediğim yüksekliğe ulaştım. 21 santimlik çantamı tamamladım. 35 sıra yapmam 21 santime yeterli oldu benim için. Çantanın boyuna karar verirken de şöyle yaptım. Siz de tabii kendiniz istediğiniz şekilde boyu ayarlayabilirsiniz. Çantayı şu şekilde monte edeceğimizi düşünürsek bunu kapattığımızda şuralar şu şekilde aşağıya inecek ağızları.
Ve çantamız şöyle gözükecek. O yüzden çanta boyunu bursu sanki monte etmiş gibi şu ağızları içeri doğru kıvırarak kendiniz karar verebilirsiniz. Bu istediğiniz uzunlukta uzatıp kısaltabilirsiniz. Ben 35 sıra 21 santim olarak tercih ettim. En son kısımda şöyle şurada son sık iğnem bu olacaktı. Bir öncesinde bitirdim. Şöyle kısa kestim ipimi. İçinden çektim zincirimin. Daha sonra sıradaki sık iğnenin deliğine değil, bir sonraki boşluğa tığımı içeriden dışarıya itiyorum. İpimi alıyorum ve çekiyorum. Daha sonra son yaptığım sık iğnenin tepe noktasına şu şekilde tığımı geçirip ipimi alıyorum. Böylece şu bütünlüğü sağlamış oluyorum. Şimdi bunu içeride düğümleyerek sabitleyeceğim. Daha sonra çantamın boyutlarını ölçeceğim astar için. Ben ölçtüm. Tabanım 25 santim 15 santim, yüksekliğim de 21 santim oldu. Buna göre hani kenara not ederseniz burstan sonra tekrar ölçmek zorunda kalmazsınız. Biraz daha zor oluyor bursu monte ettikten sonra çantanın ölçülerini almak. Bursumuzu monte etmeye başlayabiliriz. Evet, çantamın öncelikle orta noktalarını işaretledim. Şöyle kenar ortalardan yukarıya dümdüz bir çizgi hayal ettim. Orayı işaretledim. Karşılıklı da tam karşısına denk getirdim. Burada yalnız hataya düşmemeniz gereken bir nokta, sık iğneleri yaparken mesela şu tabanda orta nokta, bunu takip ederek yukarıya çıktığımızda şuraya denk geliyor bu sık iğnenin karşılığı. Ama bunu yaptığımız zaman çantamız yamuk olur. Bunun hayali bir düz çizgi ortadan şöyle, şurası orta nokta. Buraya düz bir çizgi hayal edin. Şu şekilde çıkıyor. Burası çantanın yan ortası. Bunu karşılıklı getiriyoruz. İşaretliyoruz her ikisinde. Benim çantanın ağzında toplamda 128 tane ilmeğim vardı. Yani bu işaretlediğim ilmekleri saymazsam bu iki ilmeğin arasında 63 tane, karşıda da 63 tane var. Belirledim. Kenarlarını belirledim. Kenarları için yan ortadan, yan ortayı saymadan bir sonraki sık iğneden başlayarak 15 tane saydım. 15.ye ilmek işaretleyicimi koydum. Burası şu şekilde bursumun uzun kenarına denk gelmiş olacak. Bunlar köşeye dönüş noktaları. Şimdi bursumu şu şekilde çantamı yan tutup bursumun orta noktasını sarı ilmek işaretleyicime, yani yan ortama sabitliyorum. Buraya denk gelecek gibi düşünün. Yine bunu saymadan 1, 2, 3, 4, 5, 6. sık iğnemi tepe noktasından ipimi içeriden sabitleyip dışarı çektim. Şuradan başlayarak şöyle şu şekilde her sık iğnenin tepe noktasından 2 ya da 3 kez geçerek bursumu saracağım. Şöyle buradan 3 kez geçtim. Yandan 2 kez devam ediyorum. 1, 2. Önemli olan burada bursun metalinin gözükmeyecek şekilde siyah ipimin yan yana yan yana gelmesi. Üçüncü sık iğnemin tepesinden yine 3 kez geçiyorum. 1. Şöyle ipleri üst üste dolanmamasına dikkat edin. Bir de mümkünse hani ipi koparmamaya dikkat ederek sıkı geçin ipinizi. Çünkü sonrasında geriye dönüp sıkıştırma imkanınız olmayacak. Evet arkadaşlar, bursun kenarını tamamen çevirdim. Burada her sık iğnenin tepe noktasına 3 defa, köşelerde bazı yerlerde 4 defa olarak battım. Çevreyi dönerken bursta boşluk kalmamasına özellikle dikkat ettim. Şu işaretlediğim köşe noktalarının karşılıklı bursta aynı yerlere gelmesine özellikle yine dikkat ettim. Bu arada belli sayıda boşluğumu bıraktım. Zaten bahsetmiştim ne kadar olduğundan. Şurada tekrar sayayım.
Ortadaki noktayı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sık iğnenin tepe noktasından sarmaya başlamışım ben. Bu şekilde çantamın yapım aşaması bitmiş oldu. Astar kısmına gelirsek ben çantam için kırmızı bir astar kumaşı aldım. Burada tabanım 15'e 25 santim, yüksekliğim de 21 santim olarak ölçtüm. Şimdi çantamı kenara alıyorum. Kağıt iple yaptığım için çantamın formu tam düzgün değil. Diğer yaptığım polyester makrome iple daha forme duruyor. O yüzden sadece tabanda eva kullanmıştım. Bu astarda kenarlarda da eva kullanacağım. Sadece bu yan kenarlarda yarısına kadar evayı koyacağım. 11 santim yüksekliğe kadar. Üst kısımda çünkü şu şekilde gizli bursun oturduğu yer var. Bu kısma eva koyamam. Şimdi şu yüze, yani uzun kenara evam denk gelecek şekilde, yani şu kısma denk gelecek şekilde bu uzun dikdörtgeni ölçüsünü nasıl aldığımı anlatacağım. Burası 25 santimdi uzun kenarım. 25 santimlik bir ende kenar olarak şurası 15 santim. Yükseklikler de 21 santim, 21 santim. Şöyle arkadan da göstereyim. 57 santime 25 santimetrelik bir dikdörtgen kestim evayı. Kenarlar için de yine 15 santim, yüksekliği 11 santim olacak şekilde dikdörtgenler kestim. Şu 21 santim yüksekliğe devamını kumaş olarak devam ettim. Bu uzun dikdörtgen evayı ve küçük evaları kumaşla kapladım. Şuraya ben bir cepte çalıştım açıkçası. Kumaşımı ikiye katlayıp kenarlarını dikip tersten içe çevirdim. İçine dışına çevirdim. Ve şu şekilde üzerinden diktim cep kısmını. Kenarları da tam ortaya gelecek şekilde yine makinede zikzak dikişle bu 15 santimlik kısımları diktim. Şimdi kenarları el dikişiyle şu şekilde birleştireceğim ve dikdörtgen kutu bir formatta iç astarımı tamamlamış olacağım. Daha sonra çantamın içine oturtup üst kısımdan dikeceğim. Şimdi buraları elde şu şekilde düzgünce üst noktaya kadar dikiyorum ve dikdörtgen formumu elde ediyorum. Evet, iki katlı bir ip iğneme taktım. Şu şekilde başlangıç noktasında, özür dilerim. Şu şekilde başlangıç noktasında sabitledim. Bir kere daha düğüm atıyorum sağlam olması için.
Aşağıya doğru şöyle dikiyorum. Aralarda evayı da tutturabilirsiniz. Sadece evanın üstündeki kumaşa da dikebilirsiniz. Şu kısmı iki katından birden alayım. Evet. Bu şekilde bütün kenarları dikeceğim. Dört kenarda diktiğim zaman dikdörtgen formda iç astarımı elde etmiş olacağım. Evet arkadaşlar, astarımıza dikdörtgen formu verdim. Şu anda çantamın içine yerleştirdim. Astarımı sabitlemeden önce şuralara iki sık iğneyi içine alacak şekilde bu mini yaylı halkalardan geçirdim. Böylece çantamı sap çok rahat bir şekilde yapabilirim. Şöyle. Bu şekilde çantama zincirde takmış olurum. Şimdi zincirimi çıkarıyorum. Astarımı iç kısımda sabitleyeceğim. Şimdi tam yerine astarı yerleştirdikten sonra önce karşılıklı şu iki uzun kenarı evamı ortalayarak dikiyorum. Aralarda kalan kısımlarda eğer kumaş potluk yaparsa pile şu orta kısımda yapıp dikebilirim. Böylece çantam tamamlanmış oldu. Şu kısımda hayalet iplerden kullanabilirsiniz. Evet, hayalet ip diye bahsettiğim bu ince misina makara. Bunu ipimi iğneme çift katlı bir şekilde geçirdim. Çantama sabitledim. Şimdi çantamı yukarıya sıfır olacak şekilde şöyle en üstteki ipin iç kısmından sabitleyerek dikiyorum. Şöyle. Evet. Bu şekilde çantamız bitmiş olacak. Hepinizin eline sağlık.